Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Lego Showroom'u videomuza hoş geldiniz. Vallahi artık bitmeye çok yaklaştı. Bayağı bir gelişme var. Ama ben çıldırmak üzereyim. Hala daha bazı eksikler var. Onları tamamlama peşindeyim. Onları tam- tamamlamaya çalışıyorum. Gerçekten tadilat çok zor bir şeymiş. Yani şurayı baştan yaptırsam şimdiye üç kere bitmişti diye düşünüyorum. Hazırsanız, yanınızda çayınızı kahvenizi aldıysanız, şöyle televizyonun karşısına veya cep telefonunuzun karşısına geçtiyseniz, videomuzu beğendiyseniz başlayalım. Göstereceğim çünkü bir sürü şey var arkadaşlar. Bir sürü şey yaptık ama hala daha eksik olan şeyler var. Haydi göstereyim. Büyük odamızdan başlayalım. Bakın, ta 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 tam. Renkler bu şekilde oldu. Işıklandırma petek led ışık taktım. Ve o kadar çok çile çektim ki arkadaşlar, anlatamam ya. Bu yapıldı ama sağ olsun bunun elektriğini buradan şöyle bir kablo yoluyla almış arkadaşlar. Ki buraya dört tane aslında elektrik bırakmıştık biz. Ee, ama yine de buradan böyle bir kablo yoluyla alınmıştı. Onu gömdürdüm. Tabii doğal olarak buradaki alçı yenilenmek zorunda kaldı. Ve bunları yaparken de sağ olsun elektrikçim her yere böyle parmaklarıyla dokunmuş. Burası tekrardan bir alçı oldu, boyanacak tekrardan. Ve görmüş olduğunuz gibi ışıklandırma olarak bu L E D'i tercih ettim. Bunun sebebi ise duvara en yakın asabileceğimiz L E D, bunu buldum arkadaşlar. Evet, hala çok yankı yapıyor ama umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Görmüş olduğunuz gibi tavandan elektrik prizlerini bu şekilde indirdim. Buradan dolapların içerisine elektrik alacağız arkadaşlar. Burada bir süpürgeliğimiz eksik şu anda. Yerler ise jel beton arkadaşlar. Bakın. Bunu da yapan çok e, arkadaş yokmuş. Bayağı bir e, ürünü satan yer benim arkadaşım, o bayağı bir anlattı, şöyle yapılacak, böyle yapılacak diye. Aslında çok da zor değilmiş yapması. Gayet de güzel durdu. Ama bunun üstüne daha iki katman daha gelecek. Yani tam olarak daha bitmedi. Bu şekilde görünmeyecek yani. Evet, şimdi yan odaya geçelim. Bu oda bu şekilde. Buralarda tadilat yapıldı. Bunların üstü tekrardan boyanacak.
Yine burada tadilat yapıldı. Burada tadilat yapılmasının sebebi de elektrikçim eski kabloları sökmemiş arkadaşlar. Ki ben uyarmıştım. Bunlar burada kalacak mı? Daha sonra bunlar söküldüğünde tadilat yapılması gerekmiyor mu diye. Yok neymiş efendim, buradan elektrik çekmelere gerekiyormuş. Yani şuradan elektriği çek, buraya ver, kullanalım burada değil mi? Yok abi. Her yer boyandı. Ondan sonra geldiler buradan çıkardılar. Bir daha buraya tadilat. Evet, burası ikinci odamız. Işığımız yine aynı şekilde petek led arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bu taraflarda elimden geldiğince yukarıda bıraktırdım e, prizleri. Bu tarafta ise şöyle duvarın içine girip çıkabilen, şu şekilde girip çıkabilen esnek prizler bıraktırdım. Çünkü yani burada bu şu şekilde şu veya şu şekilde durması gerekebilir dolabın üstünde. Zaten çok fazla bir yerimiz kalmayacak orada. Ee, şuradan havalandırma geldiği için. O yüzden bu şekilde düşündüm. Bu arada bu odada e, bu tarafta kalın rafımız olacak. Bu taraf ve bu tarafta ince raflarımız olacak. Yine burasının da yeri jel beton. Yine buranın da zeminin üzerine daha iki kat gelecek ve de süpürgelikler takılacak. Evet, geçelim küçük odaya. Küçük odamızda ise yine bu petek ledin biraz daha küçüğünü koyduk arkadaşlar. Çünkü büyüğünü koyduğumuzda bazı yerleri dolapların üzerinde kalacaktı. Kötü bir görüntü olacaktı. O yüzden bu şekilde ikilisini koyma ihtiyacı duyduk. Gördüğünüz gibi buradaki atık su borularını e, kapattık. Buradan havalandırmamız var. Tabii havalandırmanın şurası şöyle düzelecek. Hala daha tadilat yapılacak yer var. Bakın elektrikçimiz elektriği yaparken duvarları nasıl kirletmiş. Bunlar da tekrardan boyanacak arkadaşlar. Yine burası da jel beton yerler. Evet, sıra geldi koridora. Koridorun aydınlatmasında farklı bir şey kullandık. Bakın arkadaşlar, şöyle bir ray sistemi. Ben bayıldım bu raylara. Çok hoşuma gitti. Çünkü rayı takıyorsunuz, bir tarafına driver'ını takıyorsunuz. Üzerine ne ışık koyarsanız koyun onu çalıştırıyor arkadaşlar. Ve de sadece bir tane tuşla bunu açıp kapayabiliyorsunuz. Mükemmel. Ee, şimdi sadece bu ledlerden olmayacak koridorumuz. Ara ara da böyle çiftli aplik koyacağız. Onlar da duvarları aydınlatacak. Duvarlardaki tablolarımızı aydınlatacak. Ve de burada bir basamağımız var. Bu basamak tamam. Bunun altından elektrik geçiyor arkadaşlar. Elektrik kablosu geçiyor buradan. Ama bakın gelin buraya. Burada da Tabanı kırmak yerine buraya böyle yerleştirmişler. Üstünü de sağ olsun zemincimiz bu şekilde eğimli kapatmış. Burayı tekrardan kırdıracağım ve de elektrik kablolarını yere gizleteceğim arkadaşlar. Çünkü buradaki bu eğim bizim işimize gelmez. Ve de e, gördüğünüz gibi buraya asma tavanımız yapıldı. Asma tavanımıza iki adet ledimiz gelecek. Buralara led takılacak arkadaşlar. Şuraya ve e, şuraya takılacak. E, buraları da led aydınlatacak. Gördüğünüz gibi bu yapıldıktan sonra bir baktık ki buradan kül geliyor, is geliyor. Ve de bu zemin yapıldıktan sonra oldu. Şunu sallıyorum böyle, buradan püfür püfür böyle küller, isler dökülüyor. O da meğersem bacadan geliyormuş arkadaşlar. Bugün bacayı kapattırdım. Buraya yeni bir panel koydurdum. Ve artık bu problem de ortadan kalktı sayılır. Yani kalktı. Ve görmüş olduğunuz gibi burada da yine eski elektriğin sistemi vardı. O söküldükten sonra tekrardan alçı yapıldı. Bugün zımparası yapıldı. Yarın da boyaması yapılacak. Gördüğünüz gibi buraya da aynı aydınlatmadan taktırdım. Bakın şuradaki görmüş olduğunuz cihaz driver'ı. Bunlar da ledlerimiz, yine bunların arasına da ikili apliklerden takılacak. Bakın size şunu da göstereyim. <laughs> Şuraya bakın ya. Şuradaki kire bakın arkadaşlar. Ne kadar temiz çalışılmış. Muhteşem. Evet, mecburen şuradaki fiber kablosunu bu şekilde kapatmak zorunda kaldık. O da orada güzel gözükmüyor ama yapacak bir şey yok. Burası yarın tamamen boyanıyor arkadaşlar. Yani bu kötü görüntüler gidecek. Muhtemelen burası komple tekrardan boyanacak. Boyandıktan sonra ve temizlendikten sonra yerlere iki kat daha atılacak. Ve yine yarın şurayı tekrar kırdırıp elektrik kablolarını yere gömmek istiyorum arkadaşlar. Buradaki eğim bizim işimize yaramaz. Çünkü bunun üstüne dolap koyduğumuzda diğer dolaplara göre iki santim yüksekte durur. O da görüntümüzü bozar. Evet. Şimdi sırada ne var? Şehir odamızın bu görmüş olduğunuz naylonlarını sökeceğiz. Çünkü artık burada tozluk bir işimiz kalmadı. Buraya toz gelmeyecek. O yüzden artık bu naylonları da sökeceğim. Çünkü benim burada yapmam gereken işler var. Onlara odaklanacağım. Yani burada işçilerin hala da bir iki günlük işi var ama benim burada çalışmam lazım arkadaşlar. O yüzden bu naylonları artık şöyle sökeceğim arkadaşlar. Evet. O bayağı sağlam yapıştırmıştı ama görüyor musun? Evet, şu şekilde Allah tozutmadan. İyi ya, tozlanmamış ama vallahi sevindim. Bakın şu kutunun üstündeki toza bakın arkadaşlar.
Burayı kapatmasaydık bu parçaların üzeri, şehrin üzeri böyle toz olacaktı. İyi ki kapatmışız. Evet, burayı da eski haline getirmeye çalıştık arkadaşlar. Ellere bak, bunlar hep toz. <laughs> Evet, Anıtkabir'imiz burada. Burayı da şu şekilde yaptık. Şimdi e, burada birkaç iş daha yapılacak içeride. O yüzden bunu buraya koyduk ki burası gözükmesin diye. Bir de hani burası girilip bakılmasın diye. Bunu buraya koydum bu şekilde. Şeyleri de koydum. Bu şu anda herhalde bir iki yüz kilo vardır değil mi?
dört yüz vardır bence.
Yok artık daha neler. <laughs> Lego parçası. <laughs> Abart bir ton. <laughs> Evet, iki yüz kilo civarı vardır arkadaşlar. Çünkü içi full parça dolu. Sadece bir tane çekmecemiz boş. Şimdi artık burayla tekrar ilgilenmeye başlayabilirim. Evet, aslında bu bölümü son bölüm yapacaktım arkadaşlar. Her şeyi hazır olarak gösterecektim size. Ama bir türlü bitmediği için, yani siz de çok merak ettiğiniz için bir bölüm daha koyalım dedim. Yani şimdiye kadar üç bölüm yaptık. Bu dördüncü bölüm olmuş oluyor. beşinci bölümde tamamen bitmiş halini göstereceğim size. Burasının da tamamen düzenlenmiş halini göstereceğim. Ama bu videoda burada şimdilik bitsin arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın kirli ellerle.